Ben Grand Hyatt işçisi, ismim Kadir. Kadrolu işçiydim ben. Arkadaşlarıma destek verdikten bir gün sonra işten çıkarıldım. Bizim en doğal anayasal hakkımız olan sendikalı olma hakkımızı hor gördüler bize. Siz sendikalı olamazsınız dediler. Bizi direkt kapının önüne koydular. Aynı Dora Otel'in işçileri gibi bizi de kapı dışarı ettiler. Bu bir haktır arkadaşlar. Sendikalı olmak bizim en doğal anayasal hakkımızdır. Biz milyon dolarlık insanların, patronların servetine ortak olmak istemiyoruz. Biz sadece haklarımızı istiyoruz. Yasalar karşısında sosyal haklarımız neyse, emeğimizin karşılığı neyse biz bunu istiyoruz. Biz işimizi geri istiyoruz. Dora Otel işçileri, Grand Hyatt işçileri işini geri alana kadar bu mücadele sonuna kadar sürecek. Yılmak yok, mücadeleye devam.
Bravo! İşimizi geri
İstiyoruz. İşimizi geri istiyoruz.